Çizmeli Kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanların birinde güzel mi güzel, yemyeşil vadilerle çevrili uzak diyarlarda çalışkan, iyi kalpli bir değirmenci yaşarmış. Değirmenci çiftçilerin getirdiği buğday, arpa, susam gibi tahılları ve tohumları kocaman değirmeninde öğütür, un haline getirir ve satarmış. Değirmencinin 3 tane oğlu varmış. Büyük oğlan ailesine ve evine çok düşkünmüş. Ortanca oğlan da çalışmayı çok seven birisiymiş. Küçük oğlan ise oldukça saf ve iyi yürekli birisiymiş. Her biri babalarına yardım eder, onu çok severmiş. Gel zaman, git zaman, değirmenci artık yaşlanmış. Sakallarına aklar düşmüş. Artık işleri yapmak için yorgun olduğunu fark etmiş. Torunlarını kucağına alma zamanının geldiğini düşünerek mirasını üç oğlu arasında paylaştırmaya karar vermiş. Değirmenci bütün çocuklarını çok seviyor, her birini birbirinden ayırt etmiyormuş. Bu sebeple mirasını paylaştırırken çok dikkatli düşünmesi gerektiğini biliyormuş. Günlerce düşündükten sonra mallarını çocukları arasında nasıl pay edeceğine karar vermiş. O gün güneş batarken tüm çocuklarını çevresinde toplamış. Önce en büyük oğluna dönmüş ve ona miras olarak evini vermeye karar verdiğini söylemiş. Birbirinden güzel, çiçeklerle dolu bahçesi olan, doğal taşlarla süslü güzel evini büyük oğluna alacakmış. Oğlum, böylece sıcak ve huzurlu bir yuvanda mutlu mesut yaşayabileceksin demiş. Sonra ortanca oğluna dönmüş ve ona miras olarak değirmenini vereceğini söylemiş. Kocaman, bereketli değirmen ortanca oğlunun olacakmış. Oğlum, böylece tahılları öğütecek, kendi ekmeğini kazanabileceksin demiş. Sıra küçük oğluna gelmiş. Değirmencinin ona verecek evi ya da toprağı yokmuş. Çocuklar babasının küçük kardeşine ne bırakacağını çok merak etmişler. Değirmenci küçük oğluna dönmüş ve ona miras olarak kedisini vereceğini söylemiş. Değirmencinin yanından bir saniye olsun ayırmadığı kedisi küçük oğlunun olacakmış. Oğlum, böylece sen de hiçbir zaman zorluk çekmeden huzur içinde yaşayabileceksin demiş.
Çocuklar babasının kedisini çok sevdiğini biliyorlarmış. Fakat bir kedinin küçük kardeşlerine nasıl destek olabileceğini anlamamışlar. Babalarının başka verecek bir şeylerinin olmadığını da bildikleri için seslerini çıkarmamışlar. Babalarının vefatının ardından büyük oğlan evi almış. Huzur içinde yaşamaya başlamış. Ortanca oğlan değirmeni alıp işletmeye başlamış. Sadece kediyle kala kalan küçük oğlan ise yollara düşmüş. Çizmeli Kedi masalı da işte tam böyle başlamış. Mevsimlerden kış mevsimiymiş. Küçük oğlan kedisiyle birlikte kalacak bir yer, yiyecek bir yemek bulabilmek için şehre doğru ilerlemeye başlamış. Fakat yol uzun, hava ise soğukmuş. Bir süre sonra kedisinin çok üşüdüğünü fark eden çocuk şapkasını ve çizmelerini kedisine vermiş. Kafasındaki beresi ve ayağındaki çorapların ona yeteceğini düşünüyormuş. Gün boyu yürümüşler ve çocuğun karnı çok acıkmış. Bir kenara çökmüş ve ağlayarak kedisine sarılmış ve ona dert yanmaya başlamış. O zamana kadar sessiz sedasız sahibini takip eden kedi sahibine şöyle demiş. Sen hiç merak etme iyi kalpli çocuk. Ben seni bu gece saraylarda sıcacık yataklarda yatıracağım. Küçük oğlan çizmeleri ve şapkasıyla karşısında insan gibi konuşan bu kediye şaşa kalmış. Çocuk hiçbir şey söyleyemeden kedi tekrar konuşmaya başlamış. Bu arada şapka ve çizmeler için teşekkür ederim. Bana çok yakıştılar. Şimdi ağlamayı bırak. Kalk ve yolumuza devam edelim, demiş. Şaşkınlığını atlatan çocuk bu sefer birkaç cümle kurmayı başarmış. Sen hem konuşuyorsun hem de oldukça komiksin. Hiç önemli değil çizmeli kedi. Sen bana babamdan hediyesin. Üşümeni hiç istemem. Çizmeli kedi tatlı bir ukalalıkla cevap vermiş. Aynı zamanda oldukça zeki olduğumu söyleyebilirim. Baban benim daha çok kurnaz olduğumu düşünürdü. Hadi şimdi konuşmayı bırak da gidelim ve karnımızı doyuralım, demiş. Böylece birlikte yeniden yola çıkmışlar. Ormanın ilerisinde çiftliklerin olduğu bölgeye vardıklarında çizmeli kedi bir anda çocuğun yanından ayrılmış. Ve kısa süre sonra elinde 3 tombul tavukla ve bir tavşanla geri dönmüş. Çocuk çok sevinmiş. Harika, karnım açlıktan zil çalıyordu. Hemen bir ateş yakalım ve onları yiyelim, demiş.
Çizmeli kedi, "Olmaz seni saf çocuk. Yoksulluktan kurtulmak istiyorsan sabretmeyi öğrenmelisin ve küçük şeylere gözün tok olmalı. Bu tavuklar bizim sermayemiz," demiş bilmiş bir tavırla. "Bunları bu gece büyük bir ziyafet çekmek ve sıcacık yataklarda yatmak için kullanacağız." Kedi de sahibini kurtarmak ve zenginleşmek için hemen harekete geçmiş. Bizim küçük oğlan oldukça safmış ve böyle planlardan hiç mi hiç anlamıyormuş. Karnı çok aç olmasına rağmen kediyi dinlemeye karar vermiş. Çizmeli kedi önde, çocuk arkada yola devam etmişler. Hayvanlar da hala yanlarındaymış. Şehre vardıklarında çizmeli kedi sahibine beklemesini söylemiş ve doğruca sarayın yolunu tutmuş. Çizmeli kedi iki tavuğu ve bir beyaz dağ tavşanını krala götürerek sahibini zengin, yakışıklı ve soylu bir prens olarak anlatmış ve hediyelerini kabul etmesini istemiş. Altın dolu kervanlarının da yolda olduğunu ve birkaç güne kadar kasabaya varacağından bahsetmeyi de ihmal etmemiş. Hediyeleri kabul eden kral, çizmeli kedinin oldukça inandırıcı şekilde anlattığı bu hikayeye hemen inanmış ve onları şehrine gelen bu soylu prensi akşam yemeğine davet etmiş. Çizmeli kedi bu hoş daveti prense ileteceğini söyleyerek saraydan ayrılmış. Tüm plan tıkır tıkır işliyormuş. Fakat önemli bir sorun varmış. Çocuğun kılık kıyafeti bir prens gibi değilmiş. Ancak kurnaz çizmeli kedinin bunu çözmek için de bir planı varmış. Çocukla birlikte nehrin kenarına kadar yürümüşler. Kraliyet arabasının geldiğini gören çizmeli kedi hemen küçük oğlana kıyafetlerini çıkarıp nehre atlamasını söylemiş ve koşturarak kraliyet arabasını durdurmuş. "Efendim, yardıma koşun. Soylu sahibi mi soydular ve nehre attılar. Onu kurtarın," demiş. Çizmeli kediyi gören kral hemen arabayı durdurmuş. Şehrine gelen prensin böyle bir olay yaşamasından dolayı utanan kral, askerlerine prensi kurtarması ve ona en güzel kıyafetleri vermelerini emretmiş. Bizim köylü çocuğu nehirden çıkaran askerler ona hemen kuru giysileri vermişler. Saraydan gelen yepyeni prens kıyafetleri üstüne giyen küçük oğlan artık gerçek bir prens gibi görünüyormuş. Kraliyet arabasına doğru yürümüş ve krala teşekkür etmiş.
O sırada kraliyet arabasının içinde olan kraliçe ve prenses de onları izliyormuş. Prenses bu yakışıklı adamdan gözlerini alamamış. Kraliçe de o sırada bu yakışıklı prensin kızı için çok iyi bir eş olacağını düşünmüş. Olan biteni şaşkınlık içinde izleyen bizim küçük oğlan, çizmeli kedinin kendisine prens olarak seslenmesine şaşırsa da artık onun sözünü dinlemeyi öğrenmiş. Kralın yanına gelerek önünde eğilmiş ve teşekkür etmiş. Prensin kendi ülkesinde soyulduğunu öğrenen kral bu durumdan dolayı suçlu hissediyormuş. Prense dönmüş ve tekrar tekrar özürlerini iletmiş. Artık benim misafirimsiniz demiş. Kral onlar için sarayın en güzel odasını hazırlatmış. Emirlerine hizmetçiler vermiş ve her isteklerinin yerine getirilmesini emretmiş. Akşam olduğunda kocaman bir ziyafet sofrası onları bekliyormuş. Birlikte yemişler, içmişler, hoş sohbetler etmişler. Kral ve kraliçe prensi çok sevmiş. Çizmeli kedi birkaç günlük misafirlikten sonra oradan ayrılmaları gerektiğini biliyormuş. Planının işleyebilmesi için halletmesi gereken son bir konu daha varmış. Ertesi sabah erkenden saraydan ayrılmış. Geldikleri bölgenin en güzel şatosunda kılıktan kılığa girebilen ve tüm köylü halka korku saçan bir dev yaşadığını biliyormuş. Hemen yola koyulmuş. Bir süre yol gittikten sonra dağların tepesindeki görkemli şatoyu görmüş. O kadar büyükmüş ki kocaman kapısına vardığında kedi kapının yanında bir karınca kadar kalmış. Zorla da olsa kapıyı tıklatmış. İçerideki dev, "Kim bu beni rahatsız eden?" diyerek kükremiş ve kapıyı açmış. Çizmeli kedi her zamanki profesyonel kurnazlığı ile deve selam vermiş. Ben uzak diyarlardaki bir kralın elçisiyim. Kralımız sizin muhteşem meziyetlerinizi ve harika sihir kabiliyetinizi duymuş. Size çok güzel hediyeler iletmemi istedi. Beni içeri alır mısınız? Demiş. Bu sözler devin çok hoşuna gitmiş ve çizmeli kediyi içeriye almış. Ver bakalım hediyelerini demiş. Elbette saygıdeğer efendim. Tabii ki vereceğim. Ancak öncelikle sizin gerçekten her yere nam salmış o ünlü dev olduğunuzdan emin olmam lazım. İstediğiniz her şekle dönüşebileceğinizi söylüyorlar. Mesela istediğinizde bir aslan olabiliyormuşsunuz. Doğru mu bu diyerek sormuş. Çizmeli kedinin sözleri biter bitmez kocaman bir aslana dönüşüvermiş.
O sırada neredeyse korkudan ödü kopan çizmeli kedi, "Tamam tamam, anladım. Ama kocaman bir devin kocaman bir aslana dönüşmesi kolaydır. Peki acaba küçücük bir fareye dönüşebilir misiniz? Yoksa bizi mi kandırıyorsunuz?" demiş. Dev bu sözlere biraz sinirlenmiş. "Tabii ki dönüşebilirim" diye cevap vermiş. Çizmeli kedi de, "Hediyelerimi takdim etmeden önce efendim bir de bunu gösterebilir misiniz?" Onun sözleriyle hırslanan dev hemen bir minik fareye dönüşmüş. Tabii çizmeli kedi boş durur mu? Tek bir pati darbesiyle kediyi midesine indirivermiş ve herkesin başına bela olan devden kurtulmuş. Devin sarayında bir sürü altını, bir sürü mücevheri de varmış. Çizmeli kedi geri dönerken köylülere bol bol altın dağıtmış ve çevredeki tarlaları, arsaları da satın almış ve tekrardan sarayın yolunu tutmuş. Birkaç günlük misafirlikten sonra prensin ve çizmeli kedinin oradan ayrılması gerekiyormuş. Prens krala ve çok beğendiği prensese veda ederken oldukça üzgünmüş. Tüm güzel günlerin geride kaldığını düşünüyormuş. Çizmeli kedi krala veda ederken, "Efendim, biz de sizi sarayımızda ağırlamaktan şeref duyarız. Lütfen bizi kırmayın" demiş. Kral ve kraliçe bu teklife sevinerek kabul etmişler. Çizmeli kedi ve prens yola çıktıklarında bizim çocuğun kafası oldukça karışmış. Nasıl olacak şimdi? Tüm yalanlar ortaya çıkacak. Ortada ne bir saray ne de bir prens var. Çizmeli kedi de, "Senin gerçek prenslerden neyin eksik? İyi yürekli, yakışıklı bir delikanlısın. Saraylara, paralara gelince onları sen hiç merak etme. Onlar halloldu bile" demiş. Şatoya doğru ilerlerken onlar devden kurtardığını öğrenen ve bol miktarda altın alan köylüler prensi büyük bir sevinçle karşılamışlar. Prens bu duruma çok sevinmiş. Misafirleri gelmeden önce şatoyu bir güzel hazırlamışlar. Kral ve kraliçe geldiklerinde gördükleri devasa şato karşısında oldukça etkilenmişler ve prensin prensesle evlenmesine rıza göstermişler. Prens ve prenses sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.